Giresun Teknoloji Geliştirme Bölgesi, Giresun Teknopark iki bin on dokuz Şubat ayında Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle ilan edilmiş bir bölgeydi. Ve geldiğimiz sürede yirmi üç iki bin yirmi üç Ağustos ayında aktif olarak faaliyetlerine başlamış durumda. Ve şu an kısa bir süre içerisinde de yüzde seksen doluluğa ulaşmış durumda. Bu doluluğa ulaşmasında bölgemizde önemli bir Ar-Ge merkezi olduğunu göstermekte. Bugün itibariyle bünyesinde yirmi beş tane Ar-Ge firması bulunmakta. Bunların yedi tanesi kuluçka firması ve bu büyüklükle beraber bölgemizin önemli Ar-Ge ve inovasyon merkezi olarak faaliyet göstermekte. Aynı zamanda Giresun Teknoloji Gelişme Bölgesi, Giresun Teknopark kısa zamanda da kısa bir süre içerisinde de yüzde yüz doluluğa ulaşmasını bekliyoruz. Bugün geldiğimiz noktada yaklaşık bünyesinde altmış dört tane Ar-Ge personelini, nitelikli Ar-Ge personelini barındırmakta. Ve baktığımız zaman firmalarımızın dağılımlarına tüm dünyada olduğu gibi yüzde yetmişe yakını yazılım tabanlı firmalar. Bu şekilde kısa bir süre içerisinde inşallah dediğim gibi yüzde yüz doluluğa ulaşmış olacağız. Ve bu dolulukla beraber bölgemizde yeni girişimlerin, yeni Ar-Ge potansiyellerinin çıkmasına vesile olacağımızı düşünüyoruz inşallah. Ve bugün baktığımız zaman yine Giresun Teknoloji Gelişme Bölgesi'nde yaklaşık bir milyon dolara yakın bir ihracat rakamı firmalarımız tarafından gerçekleştirilmekte. otuz beş ülkeye ihracat bulunmakta. Bunların birçoğu da, yani kısacası şunu söyleyebiliriz, yazılım ihraç ediyor Giresun Teknoloji Geliştirme Bölgesi'ndeki firmalarımız. Bu sektörel dağılımda baktığımız zaman önemli bir ivme olarak görüyoruz. Çeşitli sektörlerde faaliyet gösteren Ar-Ge firmalarımız var. Ama yazılım tabanlı olan bu firmalarımızın alt kırılımlarına baktığımız zaman e, sağlık yazılımı önemli bir e, rol oynamakta Giresun Teknopark'ta e, ihracat kalemi olarak. Yine e, bitki tanıma uygulaması e, oldukça fazla ihracat kalemine sahip olmakta. Savunma sanayi üzerine faaliyet gösteren yeni Ar-Ge firmalarımız var. Bunlar bilhassa e, drone ve taşıyıcı sistemler üzerine e, çalışmalarını sürdürmekte. Yine finansal yazılımlar yapan Ar-Ge tabanlı firmalarımız bulunmakta. Sanayi ve Teknoloji Bakanlığımızın sağladığı destekler oldukça önemli. Çünkü firmalarımızın, Ar-Ge firmalarımızın süreçlerini yönetebilmeleri, süreçlerini ilerletebilmeleri kolay olmuyor maddi imkanlardan dolayı. Bu sebeple bu muafiyetler firmalarımızın ayakta durmasını ve projelerini ilerletmesine büyük katkı sağlıyor.